Askerleri öğleden sonra eğitime çıkaracaksınız değil mi Ahmet Başçavuş?
Evet komutanım.
Tamam, aman tekrar tekrar anlatın da bu sefer bir aksilik çıkmasın.
Merak etmeyin komutanım. Zaten biz de başlarında duracağız.
Gerginsin yine.
Ne yapayım komutanım? Ne zaman eğitime çıksak bir problem oluyor.
Panik atak olacaksın vallahi yakında.
Tek dileğim tayinim çıksa da kurtulsam şu bölükten.
Öyle deme Levent. En azından eğleniyoruz.
Sizi eğlendirebildiysek ne mutlu bize komutanım. Gel.
Müsait misiniz komutanım?
Asker senin adın sanın yok mu?
Kadri, sizin karavana bölüğünden, karavana destek bölüğü.
Ya ne diyeceksen de hadi.
Ne yaptın, ne yaptın?
Gittim böyle böyle dedim. Allah razı olsun Levent Üsteğmen baba adammış, kabul etti vallahi.
Yani şimdi biz de mi çıkacağız daha?
He ya, sevinmedin mi?
<laughs> Çok sevindim. Ya o dağda şimdi neler yoktur ki? Kurt, böcek.
Vallahi benden duymuş olma ama yani bazen çiyan oluyor.
Hep senin yüzünden.
Şşş, ne oluyor Bruder, sakin ol.
Seni işgüzar seni. Hak ettin ama.
<laughs> Devenin fiskesi bile nazik la, böyle diyor. Anam! Nasıl acıttı ama. Gel lan buraya kibarcık.
Gelmeyeceğim işte. Bak üstüme gelme, çok fena olur ha.
Demek fena olur ha.
Gel.
Ulan bu sefer annem bile kurtaramayacak lan seni elimden. Gel buraya dedim. Ver lan şunu. Burunla döveceğim ulan seni, gel buraya.
Lan Afacanlar, vallahi bak o mankeni sizin. Tövbe estağfurullah ya.
Bak fena yaparım diyorum ha.
Allah! Bu ne?
Kim attı bunu? Kim attı bunu?
Vallahi atmayalım dedim komutanım. Yani o manken daha çok işe yarar.
Kim attı dedim?
Vallahi bedelliler attı komutanım.
İyi ki doğdun komutanım. İyi ki doğdun komutanım. Komutanım duydum ki doğum gününüzmüş. Size sürpriz hediye attım. <laughs> Aldım.
Çık! Çık! Korhan! Korhan.
Emredin komutanım.
Annen gelmiş.
Annem gelmiş.
Hadi git. Yalnız yanında çok oyalanma. Sen de eğitime katılacaksın.
Emredersiniz komutanım.
Yürü.
Annem.
Hadi. Hamza! Hamza! Al şu mankeni. Al şu mankeni. Bir mankene mukayyet olamadın. Al!
Alayım komutanım. Ulan efendi olalım dedik. Yine de kabak gelip beni bulup benim başıma patlıyor. Vallahi hayret bir şey. Billahi hayret bir şey. Ne? Tipsiz.